Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Meta Quest 2'de güncelleme sonrası siyah ekran sorunu nasıl çözebilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak bu sorun sizde hani bu yöntemle çözülür mü bilmiyorum. Ben de çözüldü. Sizde çözülür mü emin değilim. Mesela internette de araştırdım. Onlarda çözüm olan şey bende işe yaramadı. Bu sorun gözlüğünüz güncelleme yaptıktan sonra açıldığında simsiyah bir ekran geliyor karşınıza. Hiç hani şey falan yok. Sadece göz kontrolcüleriniz var. Bir de ses var. Hiçbir görüntü yok başka. Hani tuşa bastığınızda falan ses geliyor. Bunu çözmek için ilk başta telefonunuza ihtiyacınız var ve telefonunuzdan Oculus uygulamasına ihtiyacınız var. Oculus uygulamasını açtıktan sonra Devices'a gelin ve gözlüğünüzün bağlı olduğuna emin olun. Bağlı değilse de bağlamayı deneyin şu artı kısmından. Quest 2'yi seçerek. Ben zaten bağladım, ondan sıkıntı yok. Çıkalım. Bağladıktan sonra My Library deyin. Burada yüklü olan uygulamalarınızı göreceksiniz. Mesela büyük ihtimal herkeste YouTube VR vardır. Yoksa Netflix, Firefox Reality işe yarıyor. Browser falan işe yaramıyor. Onlara şey yapmayın. Bunlardan bir tanesini açın. Ben YouTube VR'ı açmak istiyorum. Zaten şu anda açık. Start diyerek YouTube VR'ı çalıştırabilirsiniz. Şuna tekrar başladı hatta. Bu ekran geldikten sonra bu Oculus simgesine, sağ kontrolcüdeki Oculus simgesine tıklayın. Tıkladıktan sonra gelen ekrandan şu hızlı ayarlar sekmesine gelin. Sıkıntı şu, ben de gözetmen açık olmadığı için hata vermiş. Ayarlara geldim. Buradan sisteme geldim. Geliştiriciden size açık değilse burası olmayacaktır. Ben geliştirici ayarlarını açmıştım. Buradan gözetmen sistemine açın. Daha sonra karşınıza ekran geliyor. Buradan onayla deyin. Zaten kurulumunu yapmıştım daha önce. Kurulumu yoksa siz de kurulumu falan yapın. Daha sonra bunu açtıktan sonra uygulamadan çıktığınızda çık diyelim. Ve böyle bir ekran gelecektir. O siyah ekran sorunu çözüleceğini umut ediyorum. Bazılarında mesela sadece bu telefonda açıp, telefonda uygulamayı açıp herhangi bir uygulamaya gir çık yaparak da çözüm olmuş mesela bazı gözlüklerde. Ben de bu işe yaradı. Sizde işe yarar mı dediğim gibi emin değilim. Ama hani deneyin. Denemekten zarar gelmez. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.